Herkese selam arkadaşlar, A yüz bir on üç Mart iki bin yirmi beş aktüel ürünlerini yayınladı. İndirimli ürünlerden ilk siz haberdar olmak için kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. İlk sırada Akel katmer ve gözleme sacı, bin doksan dokuz lira. Saklama kabı beşli, yüz yirmi lira. Gercardin üflemeli saç şekillendirici, yedi yüz doksan dokuz lira. Kütahya porselen yemek tabağı, yetmiş lira. Bella döküm tencere, altı yüz doksan lira. Lav saklama kabı, yüz kırk dokuz lira. Organizer sepet, yüz otuz dokuz lira. Aprilla epilatör, dört yüz kırk dokuz lira. Homend el mikseri, yedi yüz doksan dokuz lira. Tabaklık, yüz elli beş lira. Lav saklama kabı, yüz dokuz lira. Banyo ürünleri, yüz altmış dokuz lira. Kütahya porselen servis tabağı, doksan lira. Bella basık tencere, altı yüz doksan lira. Stormaj üçlü saklama kabı, doksan lira. yedi parça kahvaltılık seti, seksen dokuz lira. Kulplu süzgeç ikili badya, elli lira. Desenli baharatlık, yirmi üç lira. Kanatlı kurutmalık, iki yüz doksan dokuz lira. Ütü masası, beş yüz kırk dokuz lira. dört artı bir merdiven, yedi yüz kırk dokuz lira. üç musluklu su sebili, altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Fantom dikey süpürge, bin altı yüz doksan dokuz lira. Paşabahçe kayık tabak ikili, yetmiş dokuz lira. Kırlı çamaşır sepeti, iki yüz doksan dokuz lira. Kivi çubuk blender, üç yüz doksan dokuz lira. L E D ışıklı cımbız, seksen lira. Bella döküm tava, dört yüz doksan lira. Siyah nokta temizleyici, iki yüz doksan dokuz lira. İkili koltuk berjer ve puf takımı, iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. A yüz bir indirimli ürünler bu şekilde arkadaşlar, İzlediğiniz için teşekkürler, hoşçakalın.